Merhaba sevgili dostlarım. İnsanoğlu kuş misali. Neredeyiz? Nerede miyiz? Kayseri'deyiz. Kayseri e, merkez burası. E, çarşı e, neresi diyeyim, şöyle göstereyim size bakın. Şimdi göstereceğim yer tam karşıda. Şu tarafta, şu aradan gözüküyor mu bilmiyorum. Kale var. Şurası meydan. Şöyle tekrar gösterelim. Burası e, bir hayrat. Bayağı e, büyük bir hayrat yapılmış. Şöyle göstereyim ama güzel bir tesis. Şuradan da yine çok eski bir size tarihi bir camiyi göstermek istiyorum. Kayseri merkezde dediğim gibi Melik Gazi Müftülüğü Hunat Camii diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Şöyle hızlıca göstereyim size. Hunat, Hunat Camisi. Böyle geç, geçtik şöyle hızlıca. Şurada caminin içinde tabii ki çok konuşamadım. İbadet de yapılıyordu bir yandan. Burası çok tarihi bir lokasyon. Ee, bu eski bir cami. Tarihçesini bilmiyorum ama belki başka bir videoda size anlatırım veya siz Kayseri Hunat Camisi diye Google'da arattırın. Belki tarihçesini de o şekilde görebilirsiniz. Neden olmasın. Ee, Kayseri'den bu ilk videomuz. Ee, inanılmaz derecede mevsim normallerin üzerinde bir sıcak hava var. Bunu da söylemiş olayım size. Şöyle caminin girişi çok hoş bir görüntü. Şu da üstten minaresi. Efendim gezimiz bu videoyla başlasın mı? Hadi bakalım, görüşmek